Vodka aldım ve bunun fiyatı 93 grivnaydı, yani 27 TL. Evet, ikinci güne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çıktık yollara. Gezilecek bir yer kalmadı bugün. Caddelerde, sokaklarda yürüyeceğim öyle. Değişik, enteresan şeyler görürsem onları çekmeye çalışacağım. Genel olarak şehri çok sevdim ya. Yani insanlar mutlu, güler yüzlü. Yani bir Slav halkına göre millet mutlu yani, bakın. Bu insan bile böyle göğsü delik. Orasından burasından kollar çıkıyor. Böyle değişik heykelleri var. Tarihi çok güzel. Ve şehir inanılmaz eski yani, böyle bildiğin. Söylemiştim ya, Sovyetler Rusyası'ndan kalma. Ulyana da bütün şehri gezdirdi bana. Çok küçük şehir yani. Bütün her yeri dolandık, dolandık, dolandık. Şimdi ne yapsam? Göya her yer kapalı. Kafeler, barlar. Sadece dışarı bir şeyler alıp dışarıda takılıyor herkes. Ama belki buluruz girecek bir yer. Durun bakalım. Yeah, he's my beer friend. <laughs> We are just hanging out in the Lviv. <laughs> Thank you, have fun bro.
And can you give me some money, please?
Your money?
Yeah.
Paramı aldı ya. Ayıya sarıldık. 5 zloty mi ne bunların parası? Ya 10 kuruş falan vermiş olabilir. Bilmiyorum ama çok mutlu oldum. Ayıcık.
Neden çocuklar babalarına emanet edilmemeli adlı video. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Evet, şimdi çilek likörü aldım. Çok kuyruk vardı, bayağı popüler herhalde. İçine bakın, gerçek kirazlar var. Çilek değil pardon. Kiraz, cherry likör. Şimdi onu deneyeceğiz. Güzel. Bayağı da alkol var içinde. 42 zloty mi ya? Grivna, grivna. 42 grivna yani 10 lira. Yani 1 pound. <laughs> Çok komik değil mi ya şu? Evet, mabedimize geri döndük arkadaşlar. Bir takım alışveriş yaptım ve şimdi onları size göstereceğim ve fiyatlarını söyleyeceğim. Şok olacaksınız. Bir adet 70'lik vodka aldım ve bunun fiyatı 93 grivnaydı. Yani 27 TL arkadaşlar. Şu şey Türkiye'de 200 lira falandır. Burada 27 TL. Ağlamak istiyorum. Ve işin garip tarafı, iki tane de Red Bull aldım yanına. Red Bull'lar daha pahalı tuttu yani. Red Bull'dan daha ucuz bir alkol tüketimi yaşanıyor bu şehirde mi diyeyim, ülkede mi diyeyim artık. Mandalina cipsimiz var. Bunu en son.
Şöyle çoraplar aldım. Kivili falan. Bir de bak bunu gerçek oldlar hatırlar bak. Bunu görür görmez aldım. Bak. Patlayan topları hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yapabilecek miyim bakayım? Duygulandım, çocukluğuma gidiyorum şimdi. Anam duman dedektörü var. Patlatmayalım şimdi. Dedektörle uğraşmayalım. At camı. Bunların fiyatı ise ne kadar tuttu bu çoraplar? Mandalina cipsi artı bu patlayan toplar. 400 grivna tuttu. Yani 100 lira. Yani bu daha pahalı, alkolden daha pahalı yani burada. Giyimdir, kıyafettir, kuşamdır falan. Ya da hediyelik olduğu için pahalıydı bilmiyorum ama hoşuma gittiği için aldım bunları hatıra olsun diye. Ve bu çorapları falan aldım. 10 lira falan vermesi gerekiyordu adamın bana. Ama 10 lirası yoktu, o adam da bana çikolata <laughs> verdi. Çikolatayla aldım para üstünü. Şimdi değişik bir mezarlık buldum haritada, oraya gidiyorum. Büyük büyük filmlerdeki gibi mezar taşları falan varmış. Yolun anasını bellemişler. Mezarlığa geldim ama kapalı sanırım ya. Kapılar kapanmış. Girebilir miyiz buraya bir yerden ya? Aha, açık bir yer gördüm, giriyoruz. Mezarlığa giriş paralıymış. 50 grivna verdim. Kaç? 10-12 lira falan herhalde. Ama burası bayağı büyük ve ürkütücü, buraya gece gelsen çok korkarsın diye düşünüyorum. Hadi gezelim. İbah Bakoh Pakoh abimiz ekmeğini taştan çıkaran bir abimize benziyordu. Şurada da sanatçı bir abimiz yatıyor. Komori Kıpini yok, okuyamıyorum.
Oha. Kral Aragorn'un mezarına benziyor. Samuel Krill. Evet, burada Rusya-Ukrayna savaşında ölenler. Sonra Batı Ukrayna'nın başkanının mezarı. Sonra Galicia ordusunun şehitleri, polisler falan. Bu mezarlık bayağı yani kahramanlar, ünlüler onlarla dolu. Ve sıradan birilerinin mezarı yok ya da çok zenginlerin olabilir diye düşünüyorum. Sabah mezarlığa git gel bayağı yoruldum, sıcaktı. Botlarla yürüdüm falan. Direkt kendimi odaya attım, bayılmışım. Şimdi yeniden çıktım. Yine aynı yerlerde dolanacağım bakayım. Farklı bir şey yok o kadar ya. Şu teyzeye 2 grivna verdim. Geri verdi bana. Al ben bununla ne yapayım dercesine. Sonra al dedim lazım olur falan. Öyle aldı. Bayağı değersiz demek ki. 2 grivna burada. Teyze. Eyvallah. Allah Tanrı seni kutsasın. Tanrı seni kutsasın. Yine teşekkürü biliyor, tamam. Küfür etti ama duamızı da eksik etmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizi de sonlandırdık. Bugün sakindi düne göre. Dün daha hareketliydi. Gittim akşam yemeği olarak noodle aldım kendime, karidesli. 100 grivnaydı fiyatı. Yaklaşık 30-40 lira falan yani. Bunun Türkiye'de yani güzel bir yere gittiğinizde, normal bir yerde noodle yediğinizde 100 100 liralık oluyorsunuz yani. Burada 40 lira yani Türk lirasıyla karşılaştırdığınızda cidden çok ucuz yani 4 katı kadar daha güçlü Türk lirası. Eskiden 8 katıymış ama şu andaki ekonomik durumlardan dolayı 4'e kadar düşmüş arkadaşlar. Yani genel olarak izlenimlerim, çok şanslı bir zamanda denk geldim. Çok sıcaktı. Yani mezarlığa gittim geldim, sırılsıklam oldum o derece. Yani Ukrayna'yı böyle hiç hayal etmemiştim. Yani herkes dışarıda, sokaklarda. Her yer kapalı, TKV'ler açık sadece. Ona rağmen herkes dışarıda gayet güllük gülistanlık yaşıyorlar. Yani buradan aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyerek klasik bir cümleyle bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bay bayın.